Merhaba arkadaşlar, günaydınlar hepinize. Bugün ilk defa e, sizlere canlı yayını YouTube üzerinden yapmayı düşündüm. Instagram üzerinden değildi. Bir ses denemesi yapacağım. Ses denemesi yapacağım. Sesim de gayet normal geliyor diye tespit ettim. Bu şekilde daha sağlıklı olacaktır diye düşünüyorum arkadaşlar. Burada ekranı e, sizlerle aynı hizada görebilmek için karşıma almayı düşündüm. Ee, şöyle bir plan yapacağım. Çok müsaadenizle sizi bekleteceğim arkadaşlar. Daha sağlıklı olacaktır diye düşünüyorum. Evet, zannedersem bu şekilde daha net, anlık bir veri geliyor. Teşekkür ederim. Günaydınlar arkadaşlar. Artık bundan sonraki analizlerimizi Instagram üzerinden değil de YouTube üzerinden yapmaya çalışacağız. Bilginiz olsun. Umarım daha sağlıklı sonuçlar alırız hep beraber. Evet kıymetli dostlar, herkese günaydınlar. Ee, ben bu yayını da bir paylaşayım arkadaşlarımız. Çünkü hep Instagram'da bekliyorlardı. Ee, burada paylaşma <laughs> ihtiyacı doğdu mecburen. Onlara da bir paylaşım yapmış olalım arkadaşlar. Bir saniyenizi alacağım. Evet, çok iyi fikir. Ben de farkındayım. Ee, diğer tarafta şöyle bir durum vardı. Maalesef Instagram yayınını birçok kişi bilmediği için e, o tarafta e, bizi dinlemiyor ya da e, ben yayınlarınızı takip edemiyorum diyen çok kişi oluyordu. O yüzden bundan sonraki süreçte böyle bir e, paylaşım yapacağım arkadaşlar. Bilginiz olsun. Evet, dün e, bir yukarı bir aşağı derken arkadaşlar en sonunda endeks kapanışını gerçekleştirdi. Nasıl gerçekleştirdi diyecek olursak e, şöyle baktığımız zaman yüzde bir virgül on bir civarında bir kapanış gerçekleşmiş. Aslında e, endeks iyi gitmeye çalışıyor ama maalesef <clears throat> bir yukarı bir aşağı derken e, çok da sağlıklı gitmiyor. E, sadece burada en önemli etkenlerden bir tanesi şirketlerin bilançoları e, güçlü gelenler bayağı var. E, güçlü gelenlerin yanında da e, tabii ki kötü gelenler de var. Ancak bu enflasyonist ortam e, değerlendirildiği zaman e, şöyle de bir durum var. E, şirketlerin birçoğunda İyi bir bilanço, güçlü bir bilanço geldiği için şöyle bir durumla karşı karşıya kaldık artık. E, diyebiliriz ki hani burada e, karşımıza şöyle bir sonuç çıkacak. Normalde biliyorsunuz bir şirket, örnek veriyorum, on liradan işlem görüyor. E, İşte F K Z veya piyasa değeri defter değeri ikisinde beş civarları diyelim. Hisse on liradan işte kırk liraya elli liraya yükseldiği zaman bu oranların da yukarıya doğru gittiğini gözlemliyorduk. Ancak bazı şirketlerde e, fiyatlar bayağı ciddi anlamda artmış olsa da e, baktığımız zaman e, hala bu oranların aşağıda kaldığını görüyoruz. Böyle de bir durumla karşı karşıyayız. Yani bu durumda endeks e, yükseliyor. Hisseler baya baya rallisini yaptı ama hisseler pahalandı anlamına gelmiyor. Teknik analiz anlamında hisseler pahalanıyor. Teknik analiz anlamında hisseler pahalanıyor ama e, genel olarak bilançosal anlamda baktığımız zaman temel anlamda şirketler pahalanmıyor arkadaşlar. Böyle bir durum var. Bilginiz olsun. E, bu da tabii ki e, bizleri neye sevk ediyor? Aslında uygun alım noktasında, cazip noktada olan şirketlere alım yapmaya sevk ediyor diyebiliriz. Alım e, burada bana göre e, teknik analiz anlamında. Şimdi bir tane şirkete değineceğim zaten birazdan. E, uzun zamandır söylediğim bir şirket. üç dört hafta oldu. Belki bir ay içerisinde ciddi manada e, potansiyel olan, hatta belki bir ay öncesinde bile söylemiş olabilirim arkadaşlar. Çünkü e, şirketin baktığınız zaman e, geçen yılki toplam cirosuna oranla bu yılki yapmış olduğu her bir iş sözleşmesi ciddi anlamda ne yapıyor? E, yüzde beşin üzerine tekabül ediyor. E, bu da ilerleyen zaman diliminde bizlere mutlaka güzel kazanç sağlattıracaktır diye düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi şirketlerin kap haberlerine bir değinmeye çalışalım. Mesela Mistral Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı e, yirmi iki Kasım e, tarihinde bir <clears throat> ne yapmışlardı? Geri alım programı açıklamışlardı. E, onun haricinde şöyle bakıyorum. E, dün yine bir alım gerçekleştirmişler. Gördüğüm kadarıyla ne kadarlık almışlar? yirmi beş bin e, adet alım gerçekleşmiş yine. E, bir önceki günde üç yüz yetmiş iki bin beş yüz adetti. E, şimdi tarihi zirvelerinde olan bir şirkette e, adamlar M S G O, M S G O baktığımız zaman e, tarihi zirvelerinde ama hisse e, sekiz kırk beş, yüzde sekiz kırk beş tavan yaptı. Ya burada bir e, durum var arkadaşlar, tamam mı? Çok nettir. Burada bir garip bir şey var. Adamlar hisse tarihi zirvelerinde olmasına rağmen geri alım programını açıkladılar ve hisse tavan tavan gittiği müddetçe eğer bu yönetim alım yapacaksa bizlerin de alım yapması bence sağlıklı olacaktır. Tabii ki Şöyle de bir durum var. Hani e, bunların vadesi uzun vade. Sonuçta iki yıl, üç yıl. Burada kaç yılına bunu almışlardı? üç yıllık mıydı? Süre üç yıl. Hani şimdi belki bir gazla, e, ne bileyim böyle bir heyecanla alım yaptılar. Belki bir iki hafta sonra alım yapmayacaklar ve bu süreyi çok uzun bir zaman dilimine yayacaklar. Bilemiyoruz ama e, geçen yıl hatırlarsanız, şimdi hemen onu açıyorum ekrandan arkadaşlar. Onu da sizlere söylemek isterim. Tabii gösteremiyorum ama söyleyeyim. Medical Park. Medical Park hissesi de mesela aynı e, tarihi zirvelerine gelip dinlenmenin yapıldığı yerlerde bir geri alım programı açıkladı. <coughs> Hisse aldı başını yukarıya doğru tavan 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 adeta gitti. Ha, tavan tavan tabii lafın gelişi. Tavan tavan derken orada yüzde iki yaptı, yüzde üç yaptı, yüzde bir yaptı derken hisse bir bakıyorsun yukarı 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 bayağı ciddi anlamda kazanç elde ettirdi arkadaşlar. İşte altmış liralardan şu an yüz elli sekiz lira. Tarihi zirvesi yüz yetmiş yedi lirayı görmüş. O yüzden e, Mistral'de de böyle bir durumu gözlemlemek belki bir ihtimal dahilinde olabilir. Alsat tut tavsiyesi vermiyorum ama şirketlerin analizlerini yapmak için elimden geleni yapıyorum. Bilginiz olsun. İlla bu hisseyi alın demiyorum. Çünkü tarihi zirvesinde. Ha, şu olabilir. Patron ya da işte yönetim alım yaptığı müddetçe e, ben de bin liralık, iki bin liralık, üç bin liralık alırım, beş bin liralık, on bin liralık atarım kenara dursun denilebilir mi? Denilebilir gibi geldi bana. E, diğer bir hissemiz C V K Maden maddi duran varlık alımı diye bir e, alım yapılmış. Dün paylaşılmıştı bu. E, yirmi iki Kasım iki bin yirmi üç tarihinde bağlı ortaklığımız Hayri Öz Ögelman Madencilik A Ş tarafından yapılan maddi duran varlık alımı ile ilgili bir bilgilendirme yapmışlar. Bağlı ortaklığımız ofis ve yönetim binası olarak kullanılan alanları içermektedir diyor. İstanbul Beşiktaş'ta bir yer almışlar arkadaşlar. Detay verilmemiş. Ne kadar alındı, nasıl yapıldı, e, ödemeler yapıldı mı yapılmadı mı? E, bununla ilgili herhangi bir bilgilendirme maalesef e, bu kap haberinde ben görmedim. C V K Maden'e baktığımız zaman e, neredeyse yüz on beş lira, e, yüz küsur liralardan işlem e, baş talep toplamıştı. Ardından yukarı yönlü hareketlenmenin ardından bir miktar düşüş ve tekrardan işte tavan tavan serisi dediğimiz olayda nereden nereye gelmiş ise yüz yirmi liralardan beş yüz otuz dokuz liraya kadar yükselmiş. Şimdi üç yüz elli altı liralarda, hani bazen insanlar soruyor hocam burası düzeltme yeri mi, Al-, alım yapalım mı? Arkadaşlar şöyle bakın, yani bir şirketin burada, e, R S I değerine bakın, tamam mı? R S I mesela kırk yedilerde hararet göstergesi bizim. E, bunun yanında M A C D mesela sıfırın altındaysa eğer, M A C D sıfırın altında olduğunda iştah yok demek. İştah, e, olmadığı için insanlar da almıyor. Ama biz Cumhuriyet kırk sekiz olarak şöyle bir şey yapıyoruz. Eğer iştah yoksa biz bunu toplamaya başlıyoruz.
Karşıt bir yatırım stratejisiyle karşı karşıyayız aslında. Niye? İnsanlar burada satış yaparken biz burada minik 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 toplamaya başlıyoruz. Paramızın, gücümüzün yettiği kadar. İlerleyen zaman diliminde bunlar e, gayet güzel sonuçlar aldıracaktır bize diye değerlendiriyoruz. Şimdi birçoğu şirketimiz var, değil mi? Mesela Aztek hissesi halka arzdan bu yana aldık, gitme, hiç satmadık. Hisse hala gidiyor. Hala da gitmeye devam ediyor arkadaşlar. Nereye kadar gidecek bilmiyoruz. Hisse <clears throat> baktığımız zaman yüz altmış bir lira. Bizim e, toplamdaki ta-, kazancımız herhalde otuz üç bin liraya yaklaştı tutar tutar bu hissedeki. Yani bin dokuz yüz doksan liralık bir bölümümüz otuz üç bin liraya kadar ulaştı arkadaşlar. Dile kolay. E, gerçekten e, güzel bir sonuç e, aldık ki birçoğu şirketimizde, halka arzların birçoğunda böyle on kat, on beş katları göreceğiz. Ve onların hepsini bu şekilde iki üç yıl içerisinde gördüğümüzde şu anki portföyümüzün yaklaşık neredeyse dört beş katından fazlasına ulaşmış olacağız. Bu da ne demek? Ortalama olarak üç yıl içerisinde e, bugünün şartlarında iki yüz bin lira civarında halka arz portföyü olan birisinin bir milyon T L'nin üzerine çıkartma ihtimali çok çok yüksek diye düşünüyorum arkadaşlar. Hocam M S G on civarında maliyetim var, o zaman beklemeye devam. Yani beklenebilir. Adam geri alım programı açıklamış. Niye satasın? Ee, burada hisse daha da yukarıya gidebilir. Bunu böyle düşünün lütfen. Evet, C V K madeninde geçiyorum. Az önceki yayının başında dile getirdiğim hissemizden bir tanesini yine geldik. İmaş Makine. Geldik, döndük, dolaştık. E, Kürkçü dükkanına yine döndük arkadaşlar. Şirketimizle Afrika'da mukim bir müşterimiz arasında. Bakın, Afrika'da mukim bir müşterimiz arasında. E, bir milyon yirmi bin dolar toplam bedel ile un değirmeni kurulumu sözleşmesine esasen şirketimiz hesabına peşinat ödemesi bugün ulaşmıştır. Bu satışın sevkiyatının dört ay içinde yapılması planlanmaktadır. Arkadaşlar bu İmaş Makine gerçekten siparişleri e, alıyor. E, al, almakla da yetinmiyor. E, bize çok güzel haberler veriyor. Sinyaller veriyor gibi. E, bunun yanında sizlere bir şey daha söylemek isterim. E, bu firmanın biliyorsunuz dün e, hedef portföy, N N F fonu dün bunların belli bir e, lot sayısını, küçük de olsa bir lot sayısını aldılar. Tamam mı? on beş liradan mı ne aldılar ya da öyle bir kapattılar alınacak diye iki üç gün içinde. Yani bu e, şirket bu kadar büyük yatırımlar, e, şey, büyük işler alıyor. Sürekli yeni iş sözleşmesine göre sürekli arttıra arttıra ilerliyor satışlarını. Bence bu firmanın, bu firmanın önümüzdeki zaman diliminde e, bunu mutlaka e, bilançolarına yansıtacağını ve ilerleyen zamanda da e, ciddi anlamda bir potansiyelin olduğunu düşünüyorum. Şu an zaten dibin dibi denilen noktalara doğru gelmiş vaziyette. Öz kaynak karlılığı yüzde otuz altı seviyelerinde görünüyor. E, ben e, inşallah daha da güzel olacağını değerlendiriyorum. E, umarım yanılmayız arkadaşlar. E, bu şekilde bir e, benim öngörüm, bir sezim var. Umarım e, yanılmayız ve güzel sonuçlar alırız. <clears throat> Evet. Devam ediyoruz. Analizler bölümüne baktığımız zaman yeni iş ilişkileri diye bölüm var. E, aracı kurum beklentileri diye bir bölüm açmışlar. FinTables bölümünde arkadaşlar. <coughs> Arkadaşlar şunu yapmanızı sizlere öneririm. FinTables'ta hiçbir bağım yoktur. Ticari bir ilişkim dahi yoktur. Ama FinTables gerçekten e, iyi bilgiler veriyor ve kendisini son zamanda da çok geliştirdi. Şu anda da yıl sonu kampanyası yapmışlar sanırım. Son beş gün falan diyor. E, ben üyeliğimi yine uzatmayı düşünüyorum. Bugün ya da yarın ödemelerimi yaparım. E, bence değerlendirmenizde fayda var. Özellikle temel analiz tarafında, e, bilanço analiz tarafında e, şirketlerin araştırmasını seviyorsanız, radar uygulamalarını vesairelerini seviyorsanız, kendi filtrelemelerinizi kendiniz yapmak istiyorsanız e, iki bin dört yüz liradan bin dokuz yüz doksan liraya indirmişler galiba. E, ben yine uzatmayı düşünüyorum arkadaşlar. Bilginiz olsun. Aracı kurum beklentileri diye bir ekran koymuşlar. Onu da yeni gördüm. Mesela burada girip baktığınızda işte atıyorum e, Anadolu Efes net satış kırk dokuz nokta on bir milyar demiş. Aracı kurum beklentisi ortalamalarını vermiş. Favökünü falan vermiş. E, işte net satış beklenen büyüme oranları yüzde altmış dört büyüme bekliyormuş. Wow. Bu <coughs> ekran gerçekten güzel. Favök'te yüzde yetmiş, net kârda yüzde yetmiş sekizlik bir yükseliş bekleniyormuş arkadaşlar. Detaylar diye baktığımızda da neymiş? Garanti yatırım ve diğer kurumlar ortalaması diye de bir bölüm verilmiş yani. Burada da böyle bir e, bizlere bilgi veriliyor. Mesela en çok e, herkesin elinde olan şirketlerden bir tanesi. E, hemen oraya şuraya arama butonuna yazabiliyor muyum? Türk Hava Yolları yazalım. Bakalım Türk Hava Yolları yazdığımızda nasıl bir şey çıkıyor. E, yüz altmış sekiz nokta altmış sekiz milyar net satış. E, net kar kırk iki milyar. Beklenti buymuş. E, beklenen büyüme oranları üçüncü çeyrek iki bin yirmi üç, üçüncü çeyrek iki bin yirmi iki diye söylemiş. Hani iki bin yirmi iki ile iki bin yirmi üçü karşılaştırmışlar. Zannedersem buraya yeni yüklenmiş e, ya da ben daha yeni gördüm. Garanti yatırım ve diğer kurumlar ortalaması diye ayrı ayrı göstermişler. Bence burada mesela güzel. Güzel bir özellik. E, işte per, e, burada şirket çalışanlarının sayısını falan veriyorlar. Her üç ayda bir gelen haberlere göre e, bu şekilde bir bilgilendirme yapmışlar. Evet, YouTube yayını çok daha iyi olduğunu düşünüyorum. E, en azından kayıt altına alınacak ve kayıt altında kalmış olacak. E, beğenmediğimiz bir <laughs> yayın olursa da sileriz, sorun değil. E, bu şekilde bir izlenim yaratabilirsek sizlere ne mutlu bana. Evet, burada baktığımız zaman gayet güzel. Ee, bir arkadaşımız yazmış, şimdi ekrana bakıyorum. Kale Seramik demiş. Kale Seramik'le ilgili ne var diye sormuş. Kale Seramik'e bakalım arkadaşlar. Böylelikle hem sabahları hem de mümkün olduğunca akşam saatlerinde evde olduğum zamanlarda e, hafta içi yayınımızı e, katıl grubundaki arkadaşlarla zaten e, düzenli olarak yapmaya çalışıyoruz. Haftada iki veya üç kez.
Microsoft Teams yayın yapıyoruz ama <clears throat> burada da birçoğu arkadaşa bilgi vermek isterim. Arkadaşlar Kale Seramik sorulmuştu. Kale Seramik hissesine baktığımız zaman yukarıdan aşağıya doğru güzel bir düşüş yapmış. Hacim baya baya azalmış. Hacmin bitmesi bizim için bir fırsattır. E, neden fırsattır? Hacmi bayağı düşürürlerse bu şirkette birileri topluyor e, demektir. Minik minik çaktırmadan e, çok ani sert hareketler olmadığı müddetçe gayet güzel. Bence e, özellikle M A C D sıfırın altında ama yeşil pozisyonunu koruyor gibi. E, bundan onun haricinde baktığımız zaman R S I kırk beş seviyelerinde, yani Kale Seramik'te güzel bir rally ile neredeyse yüz T L seviyelerini görmek ihtimalimiz yüksek olabilir. yüzde otuz, yüzde otuz beşlik bir kazanç, belki çok daha fazlası da olabilir. yüz kırk liraya doğru da gidebilir, belli olmaz. Ama güzel bir kazancın olma ihtimali var. Tabii ki al sat tut tavsiyesi vermiyorum arkadaşlar, biliyorsunuz. Ee, o yüzden e, böyle bir şey söylemiş olayım. Günaydınlar, birleşim demişler. Birleşim. Birleşim mühendislik gayet güzel bir hisse. E, faaliyet raporlarını okuduğumda da gayet güzeldi. Harika ilerliyor diyebilirim. E, şirketin yükselişi falan baya baya güzel. E, böyle bir durum var arkadaşlar. Umarım e, daha da iyi sonuçlar alırız diyorum. Yani bence birleşim mühendislik fena değil. Gayet e, iyi. E, herhangi bir problem e, yok arkadaşlar. Bu şekilde gözlemlemek mümkün olacaktır. Evet. Şöyle bir bakıyorum. yetmiş dokuz tane canlı yayında katılımcı arkadaşımız var. Yani Instagram'a göre daha e, sanki iyi olacak gibi. Instagram'da e, beş bin kişilik bir grup var takip eden. Baktım e, Instagram'da çok bir hayat olmayacak gibi. E, böyle hep aynı kişiler. E, en azından fazla bir yere dağılıp da e, insanların kafasını karıştırmayalım. Hep YouTube üzerinden ilerlersek daha sağlıklı olur. Hem de YouTube'da e, daha önceden hani telefonun biraz daha zayıftı. Telefonu yeniledik. E, iyi oldu. E, telefonun kamerası vesairesi de iyi diye düşünüyorum. Sadece ekran paylaşımını yapamıyorum size. O da çok da sorun değil diye düşünüyorum. Nasıl olsa ben hisseyi e, burada anlatıyorum. E, böyle de bir durum var. E, bir sorun olmaz diye değerlendiriyorum. Birleşim mühendislikte e, ya bir dinlen, dinlenme süreci içerisinde arkadaşlar. Dinlenme süreci içerisinde olduğu için kısa süre içerisinde yukarıya çok sert hareketler yaptı. E, ardından şu an biraz e, süzüldü ve buralarda kaldı. yüz günlük hareketli ortalamanın civarındaydı. Oradan bir tepki alarak yukarıya doğru gitmiş. E, bence e, bence önümüzdeki süreçte tekrardan bir dinlenmenin ardından belki bir yüz liralık hareketini başlatacak. yüz T L'ye doğru bir hedef hareketini başlatacak. Ama bu dinlenme ne kadar sürecek? üç ay mı sürecek? altı ay mı sürecek? bir yıl mı sürecek? Bunu bilemiyoruz. Ondan dolayı biraz acele etmemeden e, yavaş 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 ilerlemekte fayda var. <clears throat> Şöyle yan taraftaki ekrandan bakayım, bilgisayardan.
Zafer Çavuş, Kale Seramik ve Vakko bir sene için nasıl vade görüyorsunuz? Ben öyle bir vade veremem arkadaşlar size. Ben kimseye hayal satmak istemem, yalan atmak istemem. Ee, ben şuraya gitmesini bekliyorum derim, hisse gitmez. Onun suçlusu ben olurum. Ee, ben öyle bir şey yapamam. Ben şu an için Vakko'da herhangi bir beklentim yok. Yani niye yok? Ee, tarihi zirvelerinden aşağı doğru bir miktar düzeltme yapmış. Ee, bunu e, ne kadar daha yapar, ne kadar daha yapmaz bilemeyiz. Fatih Yıldırım, düzeltmede olduğunu hisse nasıl biliriz? Bunu sanırım dün siz yine yazmışsınız herhalde. Ya başka birisi yazmış. E, ben bunları YouTube'da ekran paylaşımı yaparken hep anlatıyorum arkadaşlar ama temel analiz, teknik analiz bölümündeki eğitimi almadığınız sürece onu biraz zor anlarsınız. Yani burada e, kullanmış olduğum yedi sekiz farklı indikatör var. Bu indikatörleri değerleme, yorumlama, e, onlarla ilgili hisselerin geçmişlerde neler yaptığını izleme, e, sizin biraz da kendinizi geliştirmenizle alakalı, biraz beceriyle alakalı diyebilirim. Yoksa bir şirketin düzeltme içerisinde olduğunu nasıl anlarız? Ya hisse on liradan otuz liraya gitmiş. E, otuz liradayken bir satış baskısı kurmuş. Endikatörler tarihi zirvelerindeyken bir bakıyorsunuz aşağıya doğru düşmeye başlıyor. İşte burası düzeltme noktası. Düzeltmeden kastımız nedir? E, düşükten alan kişilerin yukarıya gittiğinde kar satışını yapması demek. E şimdi adam kar satışını yaptığı sürece herkes aynı mantıkla ilerlerse hisse ne yapıyor? Bir düzeltmeye girdi deniliyor. otuz liradan hisseyi bir satışa başlıyorlar. Yavaş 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 hisse iniyor yirmi liraya. İşte o yirmi liralara indiği noktalarda eğer yatayda gidişat başlıyorsa, hacim ortalamalarında eğer baya baya düşüşler, düşüşler varsa, sert böyle aşağıya doğru taban yemeden iniyorsa ise yavaş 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 düzeltme içerisine giriyordur. E bunlar önemli. Faiz artışı kararı borsayı artı ya da eksi olarak nasıl etkiler? Düşüncenizi merak ediyorum. E, valla benim için şöyle söyleyeyim, olumsuz etkiler. Kesinlikle olumsuz etkiler. Neden? E, şu an <clears throat> borsada bir milyon T L olan, borsada bir milyon T L parası olan birisini düşünelim. E, bir milyon T L'siyle bir ay içerisinde borsadan e, şu an otuz beş kırk bin lira her ay net para kazanırım diyemiyoruz. Niye? E, bir rally dönemi yok. Bir yukarı gidiyor, bir aşağı iniyor. Bir yukarı gidiyor, bir aşağı iniyor. Ha, bizim mantığımız diplerden toplamak. Toplaya toplaya ilerlediğimiz için bir ay içerisinde olmasa bile üç dört ay içerisinde, beş ay içerisinde mutlaka daha fazlasını kazanırız mantığını kuruyoruz. Ama e, şimdi öte yandan baktığınızda insanlar ne yapıyor? E, bin, bir milyon T L param var diyor. Niye diyor riske gireyim ki diyor borsada. E, götürürüm diyor, bankaya vadeye koyarım diyor. Hani eğer faiz hassasiyeti yoksa kişinin. E, benim de mesela faiz hassasiyetim yok. Bilginiz olsun. E, ben e, vadeye de koyduğum oluyor. Şu an hala da var. Ha, bu, bu, bu düne özel değil. Zaten üç dört aydır var yani. Ben çünkü rally'de güzel paramı kazandım. Yukarıya doğru götürdüm. yüzde altmış beş civarında nakite geçtiğimi söyledim. Nakite geçtiğim bölümde de vadeye koydum. E, aylık gelen bütçemle de e, ilave maaşımdan da koyduğum bir bedelle e, alımlarımı yapıyorum. Bu şekilde ilerliyorum. E şimdi e, parası on milyon, on iki milyon olan kişiyi düşünün. E, ortalama neredeyse aylık beş yüz bin lira para verecek.
E şimdi on milyon T L parası olan birisi eğer ciddi anlamda profesyonel bir yatırımcı değilse, borsayı bilmiyorsa on milyon T L parasını niye riske atsın borsada? Adam götürecek parasını vadeye koyacak. E şimdi bugünün şartlarında bir bakacaksınız. Özel bankalar belki de şu an yüzde kırk beş, yüzde elli bandında faiz verecek. E baktığınız zaman e, adamın on milyon parası varsa işte aylık dört yüz elli bin lira, beş yüz bin lira, belki biraz daha fazlasını özel bir anlaşmayla iki ay, üç ay bağlarsa eğer üç aylık değil belki daha yükseğini verecek. Adam şimdi gidip de niye e, borsadaki bu riski e, devam ettirsin? Ha, bunu değerlendirmek lazım. Ben e, bir miktar daha borsadan para çıkışı olabileceğini düşünüyorum. E, niye düşündüğümü de anlattım. E, kesinlikle garanti bir yatırım olan yere insanlar gitmek isteyecektir. Yani bugünün şartlarında on milyon param olsa e, evet isteyenler kızabilir, isteyenler takdir edebilir, bilemiyorum. Ben de on milyon T L param olsa en az beş milyona yakınını e, neredeyse koyardım yani vadeye arkadaşlar. Vadeden aldığım iki yüz elli bin lira, üç yüz bin lira neyse parayla da her ay yine e, alım noktasında olan şirketlerden alırdım yani. <clears throat> Çünkü orada bir garanti yatırım var. iki yüz elli bin lira her ay para koyuyorsunuz. E, dört ay boyunca gitse bir milyon. dört ayda bir bir milyon T L para olmuş olacak. E, bence güzel yani. Evet. Eğitim verecektiniz hocam. Tarihi kaçırdık mı? Eğitimimiz artık yirmi yedi Kasım'da başlıyor. Ya bu saatten sonra bu eğitime e, alamam kimseyi. E, bilginiz olsun. Artık bir sonraki dönemimiz yirmi altı e, Ocak. Bakayım bir. E, bir sonraki dönemimiz yirmi, yirmi iki Ocak, yirmi altı Ocak e, tarihinde yapacağımız eğitimimiz var. E, daha oraya henüz katılımcı olmadı. E, bir de ben böyle bu şeyi sevmem. Yani orada katılımcı yoktur. İşte kontenjan dolmak üzere falan yazıyorlar ya böyle. Lan zaten katılımcı yok. Neyin kontenjanını dolduruyorsun? Burada biz sadece işte zamanımızı ayırıyoruz. Arkadaşlara bilgilerimizi sunuyoruz vesaire yapıyoruz. Bunu da herkes öğrensin diye sadece beş yüz liraya indirdik. beş yüz T L. Millet yedi bin lira, sekiz bin lira, on bin liraya eğitim veriyor arkadaşlar. Saygı duyuyorum. Onu yapanlara da saygı duyuyorum. Belki tek gelir kaynağı budur. Bütün hayatını oradan kazanıyordur ve adam kendisine bir sistem oluşturmuştur. Profesyonel bir şekilde işte kamera kayıtları falan. Bir bakıyorum öne kamera kuruyor, arkaya kamera kuruyor, dört cepheden kamerayı kuruyor. Adam salonun komple kamerasını çekiyor, videosunu yapıyor bilmem ne. Millete bir de o e, görselleri atıyor. E, güzel, takdir etmek lazım. Biz kendi çapımızda e, minik bir yatırımcı olarak arkasında herhangi bir aracı kurum olmayan e, küçük çaplı kendi yatırımcı e, kitlesi olan bir kişiyiz. Yoksa onlarca başka bir şey yok. E, o yüzden e, büyük hani bir gelir e, elde etmenin bir manası var mı? Bence yok. E, çok şükür. E, bazen yirmi kişi oluyor, bazen otuz kişi oluyor eğitimlerimizde. İsteyen alır, isteyen <laughs> almaz. Yani buna yapacak bir şey yok arkadaşlar. Herhangi bir şey söylemek de mümkün değil. Böyle bir durum var.
Evet. yirmi dört dakikalık süre oldu arkadaşlar. E, genel olarak eğer bu tarz bir yayını beğendiyseniz sizlerden rica ediyorum. E, bu e, yayını paylaştıktan sonra altına yorum yaparak e, bana e, bir yol gösterirseniz sevinirim. Hani Instagram üzerinden mi devam edelim yoksa YouTube üzerinden böyle daha iyi oldu diyor musunuz? Bunları sizlerden dinlemek istiyorum arkadaşlar. İnşallah yazarsınız, güzel bir sonuç e, alırız hep beraber. <coughs> Egen diye sormuş birisi. E, Egen hissesine bir bakalım. Egen tarihi zirvelerinde bakın Egen hissesini bas bas bağırdım. dört bin beş yüz kırk lira. Tam kırılım anında almak isteyenler alsın dedim. Hatta e, orada iki yüz günlük hareketli ortalamaya geldiğinde dört bin doksan yedi lira civarlarındayken hisseyi alın diye bağırmıştım. dört bin doksan yediden hisseler de dokuz Mayıs tarihinden bugüne yüzde yüzden daha fazla bir kazanç elde ettirmiş. Buralarda tarihi zirveler. Elinizde varsa bekleyin e, ya da bir miktar kar satış yapın. Elinizde yoksa da buradan alınmaz diye biliyorum arkadaşlar. Güzel oldu, teşekkür ediyorum demiş. Kayıt olması dahi güzel. <coughs> Evet, eğitimlerimiz yirmi yedi Kasım'da başlayacak. E, bu saatten sonra e, yayına, e, şey, eğitim grubuna katılmak isteyen arkadaş olsa da neden almayacağımı söyleyeyim. E, çünkü şundan dolayı almayacağım. Benim oradaki paylaşmış olduğum yaklaşık kırk tane civarında e, videom var. O videoları sizlere diyorum ki bir ay öncesinde izleyin. Bir ön hazırlık, ön bellek sizin bir oluşsun. Yavaş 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 oradaki videolardan bir yorumlar, bir işte analizler, bir notlar çıkartın, sorularınızı hazırlayın. Ardından diyorum ki bir ay sonrasında ben canlı yayın yapacağım ve canlı online eğitimimizde sizlerden soru cevap da alacağım ve anlatımda da bulunacağım. Bu tarz yaptığımız zaman daha pekiştirmek ihtiyacı doğuyor, daha iyi oluyor. Pekişmiş oluyor olay. Öbür türlü hadi arkadaşlar online eğitime başladık. İşte bugün buradan başlıyoruz. Teknik analiz budur, şu formasyonlar budur dediğiniz an insanların kafası karışıyor ve gidiyor. Çünkü ilk defa görenler oluyor. Ama önden böyle bir video çalışması yapınca insanlar daha güzel ne yapıyor? Ee, hazırlık yapmış oluyor. Arkadaşlar on altı Aralık, on altı Aralık Ankara buluşmamız var. Bilginiz olsun. on altı Aralık'ta Ankara buluşmamıza katılmak isteyen arkadaşlar var ise tamamen ücretsiz, hiçbir ücret yok. Sadece e, salonu kiraladığımız yer e, şunu diyor. Arkadaşlar diyor, yani öğlen bizden bir yemek yerlerse eğer biz de salonumuzu size kiralarız. Hiçbir problem yok. Ya onda da e, çok cüzi miktar çorba, pide, ayran işte yüz elli iki yüz lira, belki iki yüz elli lira anca tutar kişi başı. Bu kadar e, bir ücret karşılığında hem öğlen arası bir yemek yiyoruz hem de akşama kadar salonu bize tahsis ediyorlar. Çay kahve sınırsız. İsteyen çayını, isteyen kahvesini alıyor. E, yaklaşık otuz beş kırk dakika sohbet ve anlatımda bulunuyorum. Ekran paylaşımlı, sinevizyon, barkod cihazı falan da var. Aynı zamanda da işte yirmi dakika e, sohbet ettikten sonra e, ders eğitim niteliğinde e, kırk dakikadan sonra yirmi dakikada yirmi beş dakikada mola veriyoruz. Çünkü e, hava alırken de bir yandan insanlar yüzde birebir soru da sormak istiyor. Böyle bir e, şeyin planın içerisindeyiz. Bilginiz olsun. E, yirmi üç Aralık'ta Eskişehir'de olacağız. Eskişehir buluşmamızı yapacağız. yirmi yedi Aralık'ta da Antalya buluşmamızı yapıp e, faaliyetlerimizi bu yıl tamamlamış olacağız inşallah. Önümüzdeki yıl İzmit buluşması e, Ocak veya Şubat ayında, Şubat ayında olacak yüksek bir ihtimal. İzmit, e, Çanakkale, e, Bursa. Onun haricinde aklıma gelen nereler var? Bir e, sağ olsun Uğur Efe abimiz var. Adana'da yaşıyor. E, yüksek bir ihtimal bir ara Adana'ya geleceğiz. E, önümüzdeki yıl için tabii iki bin yirmi dörtten bahsediyorum. E, e, Eylül ayından sonra da önümüzdeki Eylül'den sonra inşallah nasip olur yaşarsak e, Karadeniz turunda e, yaklaşık on beş günde e, beş altı farklı ilde buluşmalar gerçekleştirmeyi planlıyorum arkadaşlarla birlikte. Evet, bugünlük bu kadar arkadaşlar. E, kendinize iyi bakın. yirmi sekiz dakikalık bir yayın oldu. Umarım e, daha da güzel sonuçlar alırız hep beraber. E, hayırlı cumalarınız olsun diyelim. E, kendinize iyi bakın. İyi hafta sonları diliyorum şimdiden. E, görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın arkadaşlar.